Özak Tekstil direnişinin dördüncü günündeyiz. Biraz önce jandarmanın yaptığı ilamla burada valilik yasağı gereği işlere müdahale edileceği ifade edildi. Bunun anayasal bir suç olduğunu ifade ettik. İşçiler burada fabrika önündeki kaldırımda bekliyorlar ve jandarma müdahalesi de aynı zamanda hazırlanıyor. Buradan Urfa'ya, ülkenin dört bir tarafına sesleniyoruz. Yasa dışı bir biçimde, anayasaya aykırı bir biçimde, sendikalaşma hakları için mücadeleye geçmiş olan, dört gündür direnen işçilere valilik kararıyla burada müdahale edilecek. Ve buna karşı hep birlikte durmak için, yan yana durmak için Özak işçilerinin sesini duyun. Herkesi Özak işçilerinin direnişine destek olmaya davet ediyoruz. Herkesi Özak işçilerine yapılacak olan bu yasa dışı müdahaleye karşı durmaya çağırıyoruz. Özak direnişine ses verin.